Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim ve izleyenlerim. Bugünkü tarifim sadece bir litre süt ile bir buçuk kilogram kaşar peyniri evde nasıl yapılır, onun yapımını göreceğiz. Buyurun yapımını görelim. Elimde yüz elli gram mısır nişastası var. Onu uygun bir tencerenin içine alıyorum. Sizler için de kaşıkla ölçüyorum. Tam on iki yemek kaşığı dolu dolu mısır nişastası kullanmış oluyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekledim. Güzelce kuru haldeyken karıştırdım. Daha sonra üzerine bir litre soğuk sütü azar azar karıştırarak ekliyorum. Nişastanın güzelce erimesini sağlıyorum bu şekilde. Nişastalar içinde eridi. iki yüz elli gram kaşar peynirini ince ince dilimliyorum. Kolay erimesi için ince ince dilimleyelim, küçültelim. Tencereye alalım. Daha sonra tencereyi ocağa alalım. Devamlı karıştırarak pişirmeye başlayalım. Bu şekilde devamlı karıştıralım. Hiç başından ayrılmayalım. Zaten nişasta hemen koyu bir kıvam alacaktır. Kaşarlar da içinde hemen uzayacaktır. Orta ateşte devamlı karıştırarak pişiriyorum. Bakınız erimeye başladı bile kaşar peynirleri. Evet, görüyorsunuz tamamen erimeye başladı. Uzadıkça uzuyor. Devamlı karıştıralım. Evet, görüyorsunuz pürüzsüz bir kıvam almaya başladı. Bu da demektir ki kaşarlar içinde tamamen eridi.
Sütün üzerindeki kapağı kestim. Güzelce çalkaladım ki kalıbından rahat çıkarabilmek için. Şimdi peynirimizi bu süt kutusuna dolduralım veya istediğiniz bir kalıbı kullanabilirsiniz. İlk defa yapıyorum. Tadını çok beğendim. Eğer beğenmeseydim kesinlikle paylaşmayacaktım. Fakat yapılabilir. Gerçekten çok lezzetli oldu. Ilık haldeyken daha da bir lezzetli. Şu anda tadına da baktım. Gerçekten bu haliyle bile harika. Ben dört saat buzdolabında beklettim. Ilık hale geldikten sonra buzdolabına aldım. Buzdolabında sadece dört saat beklettim. Rahatlıkla kalıbından çıktı, gördünüz. Lezzet olarak e, kaşar peyniriyle hemen hemen aynı, hiçbir farkı yok. Gerçekten bilmeyen birine yedirseniz gerçek orijinal kaşar peyniri olduğunu düşünebilir. Kesinlikle anlamaz. Kahvaltılarda tüketilebilir. Siz gerçekten çok lezzetli. Fakat ben sizin için bir deneme yapmak istedim. Aldım, e, kızartmak istedim. Öncesinde de peynirle ekmeği güzelce bir dürüm yapıp denemek istedim. Tadına sizin için bakıyorum. Tadı güzel. Deneyebilirsiniz. Yalnız yağda kızartmak istedim. Şöyle bir hafif tavayı yağladım ve e, kızartmak istedim. Acaba uzuyor mu, uzamıyor mu? Hani gerçek kaşar peyniri gibi. Çok fazla uzamadı. Hellim peyniri gibi. O şekilde oldu. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz tarifimi beğen tuşuna basıp abone de olursanız mutlu olurum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.